Hasan bir haftadır kayıp ya. Ayla'nın paçaları tutuşmuş. Baksana yolunu gözlüyor.
Hasan nerede kalıyor?
Şile'ye gitti, balayında gittikleri yere. Ama annesi bile bilmiyordu orada olduğunu.
İzni bitmedi mi hala?
Bitti canım, bugün dönüyor.
Ben tuvalete gidiyorum.
İçeride görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Dün geceki tuhaflıkların için bir açıklama yapacak mısın? Bunca zamandan sonra evlenmemize ramak kala hiçbir sebep göstermeden bitti diyemezsin Ela. Çocuk oyuncağı değil bu. Konuşmak zorundasın. Evet, seni dinliyorum. Bir şey söyle Ela. Derdin ne senin? Uyuşturucu kaçakçılarına bulaştığında seni yalnız mı bıraktım? Ya da ölümden döndüğünde? Ya da annen gelip hayatını alt üst ettiğinde? Yoksa iyi bir baba olmanı istiyorum dediğinde başhekimlik teklifini kabul mü ettim? Hangisi? Bir şey söyle Ela. Seni anlamıyorum artık.
İnsan vazgeçmesi gereken zamanı bilmeli Levent. Uzun zamandır çok fazla şeye göğüs gerdim. Çok fazla şeyle savaştım. Bunlar beni yordu. Şu anda kendimi hem cerrahlığı hem de evliliği yürütecek kapasitede hissetmiyorum. Evlenirsek mutsuz olacaktım. Mutsuz olunca seni de mutsuz edecektim. Ve aşk kalmayacaktı geriye. Bu beni korkuttu.
Yani aşkımızı kurtarmak için mi terk ediyorsun beni? En azından dürüst ol Ela. Saçma sapan bahaneler bulmaya çalışma. Senin aşkın çoktan bitmiş.
Levent'e evliliğe hazır olmadığımı söyledim.
Ne yaptım dedin?
Bak, hastalığımdan söz etmedim. Sen de etmeyeceksin Zenan. Bana söz verdin.
Mantıksız davranıyorsun Ela. Bu yaptığın eski Türk filmlerine yakışacak bir saçmalık.
Ya neye yakışıp yakışmadığı umurumda değil. Böyle bir evlilik istemiyorum. Onun baba olma hayallerini yok eden, acıdığı, kızdığı ama kopamadığı zavallı Ela olmak istemiyorum. Ee, Murat, beş dakika sonra geliyorum.
Anlaşıldı. Yine fısıldaşma saatiniz geldi.
Levent'e ondan neden ayrıldığını anlattın mı?
Anlatmayacağımı söylemiştim.
Ben de sana saçmaladığını söylemiştim.
Peki sen bebeği ille de doğurmayacağını Suat'a söyledin mi?
İyi. Ne istiyorsan onu yap.
Asıl sen ne istiyorsan onu yap.
İki gün boyunca ayakta durmanın nasıl bir dayanıklılık gerektirdiğini bilemezsiniz. Bu hayatım boyunca yaptığım en zor şeydi.
Bir yarışma uğruna omuzunda kalıcı hasar kalmasını nasıl göze alıyorsun?
Gelinin nasıl bir şey?
Askısız, yakası kalp şeklinde. Kristal süslemeleri var. Olağanüstü güzel.
Saçlarını salacaksın değil mi? Gerçi kaynak yaptırman gerekir. Seninkiler biraz kısa. Kapatmaz.
Neyi kapatmaz?
Kamburunu? Yani ameliyatı kabul etmediğine göre omzun muhtemelen epeyce şişecek. Ve morarıp bir kambur gibi görünecek. Ama kaynak yaptırırsan kapatır. Ha, bir de doğru dua seçersen tabii.
Bunu bana söylememiştiniz. Ne kadar erken ameliyat olabilirim?
Hemen bugün alabiliriz.
Vay, ışıldayan telefona.
Evet, gidip bakayım. İlgimi çekecek bir vaka var mı? Hocam, telefonuma çağrı aldım. İstersen vakayı alma hakkım var değil mi?
Tabii ki Ela.
Peki düğün hediyesi olarak bana devredebilir mi hocam?
Ben karışmam.
Küs müyüz?
Sana küsemediğimi biliyorsun.
Çocuklar kimi karşılayacağımızı biliyor musunuz? Devlet Bakanı Esat Arabacı.
Ciddi misiniz hocam?
Az önce bayılmış maalesef. Koma halinde buraya getiriliyor.
Sence ne olabilir? Tansiyon mu, kalp krizi mi?
Öyle olsa tüm vücutta kasılmalar olmazdı. Bu muhtemelen beyinle ilgili bir durum. Hipertansiyon hastalığı var mıydı?
on beş yıl önce tanı konmuştu. Tanı konmuştu ama ilaçlarını düzenli almıyordu.
Anevrizma olacağından şüpheleniyorum ama tomografi çekmeden bir şey söyleyemem tabii.
Anevrizma beyin damarlarındaki şu baloncuk denilen şey değil mi?
Hı hı.
Hani Ebru Gündeş'te de olmuştu.
Evet.
Babacığım.
Bak, her ne olduysa çok erken müdahale ediyoruz. Sakin ol, tamam mı?
Babacığım.
Aniden şuuru kapandı ve tonik klonik kasılmaları oldu. İlk ölçülen tansiyonu yirmi iki on. Bir ampul fenitoin infüzyonu başladık. Hemen tomografi almak istiyorum.
Tamam. Hadi hadi.
Fikret Hanım'a söylersin. Ben vakayı sana devrediyorum.
Zenan, Ela hadi.
Ela. Zenan yok mu?
Esat Bey'in ameliyatına girdi Suat Bey.
Tamam, sağ ol.
Suat Bey, bir şey mi oldu?
Durumlardan haberdarsın değil mi Ela?
Evet Suat Bey. Ya Zenan'ın kararından vazgeçirebilmeyi çok isterdim.
Gerçekten mi?
Belki fazla duygusalım ama kürtaj doğmuş bir bebeği öldürmekten çok da farklı gelmiyor bana.
Onu anlamaya, hak vermeye çalışıyorum. Ama o beni anlamaya çalışıyor mu emin değilim. Bu öyle bir konu ki... Onunla tekrar konuş Ela.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Aa, ben Esat Arabacı'nın kızıyım. Babamın ameliyatının nasıl gittiğini öğrenmek istiyorum. Lütfen yardımcı olur musunuz?
Tabii, buyurun. Buyurun, gidelim. Levent Bey, Esat Bey'in kızı ameliyatın nasıl gittiğini öğrenmek istiyor.
Kraniotomi yeni bitti. Durayı açtık. Şimdi silviyen diseksiyon.
Allah kahretsin. Klemp.
Anevrizma rüptüre oldu.
Hemen sağ karotis interna'ya veya M bire geçici klip koymam gerek. Kandan göremiyorum. Aspire et çabuk. Penset.
İsterseniz ben de yardım edebilirim.
Hayır. Sana ihtiyacım yok. Sen git Burcu ile ilgilen.
Ela, gerçeği söyle. Durumu ciddi.
Hah, durumu nasıl? İyi mi? İyileşecek mi?
Ameliyat sürüyor. Durumu hala riskli. Bir şey söylemek için çok erken.
Bakar mısın? Levent iyi bir cerrah değil mi?
Daha iyisini bulamazdınız.
Pınar? Canım nasılsın, iyi misin? Ha?
Kazandım mı?
Ameliyatın iyi geçti. Hiç sorun çıkmadı.
Ama kim kazandı? Candan elbiseyi tutuyor mu hala?
Candan bayıldı Pınar. İç kanaması varmış. Şu anda ameliyatta.
Öyleyse ben kazandım. O bayıldı, bunun anlamı ben kazandım değil mi? Peki hakem nerede?
İki gündür yanında durduğun kız neredeyse ölüyordu. Ameliyattan uyanıyorsun ve tek düşünebildiğin aptal yarışmayı kazanıp kazanamadığın mı? Bunun saçmalığını anlamıyor musun? Bir düğün için bu kadar hırs yapılmaz. Önemli olan düğün değil evliliktir. Düğün için değil evlilik için mücadele edilir. Ki bu bile bazen boş mücadeledir. Ne zaman mücadele edip ne zaman vazgeçmen gerektiğini bilmen gerekir. Sen de vazgeç artık, tamam mı? Vazgeç.
Tamam da kazandım mı?
Bugün bebekleri seyrettim. O kadar küçük ve zavallılar ki. Bir bebeğe bakmak çok zor bir şey.
Ya neden güzel bir şeyi korkunç bir şeye çeviriyorsun Zenan? Çocuğun doğursan ona bakmana yardım edecek bir sürü insan var hayatında. Annen var, nenen var. Gerekirse bir bakıcı da tutabilirsin. Ama sen ille de...
Ela! Senin çocuğun olmuyor diye benim doğurmam gerektiğini söyleyip duruyorsun. Ama bu haksızlık Ela. Senin anne olmanı benden çok kimse isteyemezdi. Ama sen bana kendimi iğrenç hissettiriyorsun. Bu gerçekten haksızlık.
Kızlar, çabuk olun, hadi gelin. Hadi çabuk.
Görüyor musun Levent Bey'i? Meşhur oldu vallahi.
Ne oldu?
Levent Bey ünlü oldu. Bütün kanallar onu gösteriyor.
Esat Arabacı'nın hayatını kurtaran beyin cerrahı Levent Atahanlı, ülkemizin yetiştirdiği gözde doktorlardan biri. Başarılı genç beyin cerrahı ödülü, yurt içi ve yurt dışı dergilerde onlarca bilimsel makalesi var.
Levent Hoca'ya bak ya.
Evet, gerçekten süper. Karizma falan.
Toplantı öncesinde Esat Arabacı'nın kızı, sosyetenin gözde bekarlarından Burcu Arabacı ile olan yakınlığı da dikkatlerden kaçmadı.
Yuh yani. Nasıl saçmalamışlar? Sanatçılar hep şikayet ediyordu ya, haklılar demek ki. Halbuki kim bilir ne konuşuyorlardı orada.
Senin Fikret'le kalmanı istiyorum. Şu an fazla endişeli ve bebekle ilgilenmemize engel olmasını istemiyorum.
Fikret Hanım Hasan'ın filmleri hazır mı diye soruyor. O ne? O gölge ne? Kalbi nerede?
Göremiyorsun çünkü...
Çünkü midesi göğüs boşluğunda.
Mediastinal shift her an kardiyal arreste girebilir.
Bu da diyafram hernisi olduğunu gösterir. Diyaframı yırtılmış. Ama en küçük sorunu bu. Çünkü travmanın şiddetiyle torasik aortası da zedelenmiş. Şunu görüyor musunuz? Göğüs boşluğunda midenin yanında olanı. Bu kalın bağırsak. Ve kalın bağırsağın etrafında sıvı var. Yani delinmiş olabilir. Ve aort düzeltilse bile bağırsağın içeriği dışarı çıktığı için enfeksiyon riski var. Ve bu komplikasyon ölümcül olabilir. Niye hala burada dikilip duruyorsunuz? Şefe ve Suat Bey'e haber verin. Bir ameliyathane ayarlayın. Hadi, hadi. Ne oldu?
Şey hocam, diyaframdaki deliği onardılar.
Ne? Evet.
Doktor Suat mediastinuma başlamak üzere.
Tamam. Defekt tamirini primer sütürle mi yoksa suni grefle mi yapacak?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yani söylemediler hocam. Hocam! Hocam! Hocam!
Doktor Fikret.
Fikret?
Oğlumun yanında olmalıyım. Bakın, size karışmak gibi bir niyetim asla yok. Yemin ederim hiçbir şeye karışmayacağım. Sadece dışarıda bekleyemem. Yapamam. Oğlumun yanında olmalıyım.
Fikret. Ameliyat yaparken hastanın annesinin bizi izlememesi iyi olur. Doktor Ela, lütfen Doktor Fikret'e dışarı kadar eşlik edin.
Hocam.
Hayır! Kimse Doktor Fikret'e hiçbir yere eşlik etmeyecek Doktor Ela.
Devam edin, ameliyata devam edin.
Sen ameliyathaneden çıkana kadar devam etmeyeceğim. Burada dikilip seninle sohbet etmemi mi? Yoksa bebeğinin hayatını kurtarmaya çalışmamı mı tercih edersin?
Fikret.
Sadece oğlumun elini tutmak istiyorum. Sadece elini tutmak istiyorum. Sadece, lütfen hocam. Elini tutacağım. Sadece elini tutacağım.
Ben tutarım. Zeynep sen ekartörü tut.
Tabii.
Sizin için uygunsa küçük Hasan'ın elini ben tutarım hocam. Elini ben tutarım.
Evet, hadi işimize geri dönelim.
Clamp.
Ela,
Buyurun Haldun Bey.
her şey o kadar üst üste geldi ki bir türlü fırsat bulup sana şunu veremedim. Bunu Nazenin'e vermeni rica edecektim. Sakladığım eski anılar, fotoğraflar. Lütfen olanlar için çok üzgün olduğumu söyle ona. Bu yaşadıklarınızı ikiniz de zerre kadar hak etmediniz. Nisa'nın bu kadar kırıcı olmasına biraz da bunlar sebep oldu. Çünkü tüm evliliğimiz boyunca Nazenin'i içimden söküp atamadım ben.
Alo.
Ela, hemen doğum katının bankosuna gelebilir misin? Tek başına ama.
Tamam, geliyorum. Bu kadar küçükken görmek gerçekten çok zor olacak, biliyorsun değil mi?
Bir şeyler görmek zorundayım. Dur, biraz geri gel. İşte tam orası. Bunu çek. Bir şey gördüğüme eminim. Bu bebeği büyütürken bana yardım etmezsen seni öldürürüm.
Biliyordum. Biliyordum. Ondan vazgeçmeyeceğini biliyordum.
Evet. Küçük Hasan nasıl?
Kendine geldi. Sen nasılsın? Burcu Hanım'la her şey yolunda mı?
Şimdi de beni kıskanıyor musun? Seninle evlenmek, çocuk yapmak, aile olmak için çırpınırken benden ayrılıverdin. Beni yüzüstü bırakan, hazır olmadığını söyleyen sensin Ela.
Ama Burcu Hanım hazır galiba.
Ela, beni seviyor musun, sevmiyor musun? Benimle olmak istiyor musun, istemiyor musun? Bir karar ver.
Hazır mısın Levent? Bir sorun mu var?
Yok. Gidebiliriz.
Ela, Levent nerede? Odasına baktık ama...
Az önce çıktı.
Çıktı mı? Tüh, onunla bir şey konuşacaktım.
Az önce çıkmış, yakalarsın belki.
Hı hı.
Ela.
Sakın Levent'e söyledim deme. Hem merak etme, ona bir şey olmaz.
Ne demek bu?
Mert olayında ilk yaptığı şey kendini ailenin kollarına atmak olmuştu. Şimdi de Burcu Hanım'ın kollarında teselli buluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.